Namazları Türklerin Türkçe kılması, İngilizlerin İngilizce kılması, Rusların Rusça kılması bir peygamber sünnetidir. Çünkü sevgili peygamberimiz de onun ashabı da namazları kendi diliyle kılmıştır. Dolayısıyla bir toplumun namazlarını kendi diliyle kılması, o toplumun inandığı peygamberin sünnetini icra etmiş olması demektir. Tarih boyunca bütün peygamberler ve o peygamberlere tabi olanlar, namaz kılan bütün insanlar namazlarını kendi diliyle kılmıştır. Namazları Arapça kılmak, yani Türkçe konuştuğu halde, Türkçe bildiği halde, Arapça bilmediği halde namazları Türkçe kılmak adeti sadece Türklere ve Türkler gibi çok marjinal toplumlara has bir şeydir. Değerli dostlar, namaz mutlaka insanın konuştuğu diliyle icra edilmesi gereken bir ibadettir. Çünkü namaz insanın yaratıcısıyla hasbihal etmesidir. Bir araya gelerek dertleşmesidir. Dertlerin, sıkıntıların ona arz edilmesidir. Bu da ancak kişinin bildiği, konuştuğu dille mümkündür. Evet, namaz Arapçanın dışında başka bir dille kılınabilir mi diye soruyorlar. Yani en büyük soru şudur. Namazı Türkçe kılmak ya da Arapçanın dışında başka bir dille kılmak caiz midir? Aslında bu soru böyle değil. Şöyle olmalı. İnsan Arapça konuşamadığı halde, anlamadığı ve bilmediği halde namazını Arapça kılıyorsa bu doğru mudur? Ya da kişi bilmediği bir dille ibadet ediyorsa bu caiz midir? Bunu sormak lazım. Ve burada hemen aklı devreye sokmak gerekiyor ve hemen peygamberin uygulamasına bakmak icap ediyor. Eğer peygamber kendi diliyle namaz kılmışsa biz de kendi dilimizle kılacağız. Ve aklımızı devreye sokuyoruz. Yani Allah'ımızın huzuruna çıkıyoruz. Bütün dilleri yaratan Allah, bütün diller Allah katında kutsaldır, değerlidir. O halde ben Türkçe konuşuyorsam neden Arapça namaz kılıyorum? İşte efendim İngilizceyi öğreniyorsun, Arapçayı da öğren. Arapçaya vatandaş öğrenmek zorunda değil ki. Yani namaz kılmak için, Kur'an'ı anlamak için Arapçayı öğrenmek zorunda değil. Bu zaten mümkün değil. Bütün bir toplumun Arapçayı öğrenmesi. Dolayısıyla herkes namazını kendi diliyle kılacak, Kur'an'ı anladığı dilden okuyacak ve dinini anlayacak ve Allah'ın huzuruna konuştuğu dille çıkacak.
Bakınız, Kur'an'da Yüce Rabbimiz ne buyuruyor? Konuştuğunuzu anlayıncaya kadar namaza yaklaşmayın. Bakın sarhoşken diyor. Şimdi buradan bir kıyas yapıyoruz. Eğer konuştuğunuzu anlamıyorsanız, yani kendinize değilseniz, Allah'tan ne istediğinizi bilmiyorsanız, Allah'a hangi konularda söz verdiğinizin farkında değilseniz namazdan uzak durun. Şimdi bizim namazımızla sarhoşların namazı adeta birbirine benziyor. Çünkü biz de ne dediğimizi bilmiyoruz. Biz de ne istediğimizi bilmiyoruz. Hangi konularda Yüce Rabbimize söz verdik bunu bilemiyoruz. Biz şu anda sadece cennet sevdasıyla ve cehennem korkusuyla bir rutini icra ediyoruz. Bu doğru değil. Bu namazın ruhuna aykırıdır. İnsanlar hangi dili konuşuyorsa ve hangi dille anlaşıyorsa namazlarını da o dille eda etmelidir. Ve bu şekilde yapılırsa namaz feyizli olur ve bereketli olur. Bu şekilde namaz kılınırsa namazlardan lezzet alınır, huşu bulunur ve işte o zaman kıldığımız namazlar bizi kötülüklerden alıkoyar. İşte o zaman namaz bize istikamet verir. Niye? Çünkü Allah'ımıza söz vermişiz yanlış yapmayacağımıza dair. Çünkü Yüce Rabbimize vaat etmişiz ondan başka kimseye kulluk etmeyeceğimize dair. İşte günün 5 vaktinde biz bunları hatırlarsak ve bu istikamette hareket edersek işte onun için namazlarımız gerçek namaz olur. Ve değerli dostlar, ben bilmiyorum ne yapacağım, ne biliyorsan onunla kılacaksın. Namazda şunu kılmak, bunu kılmak, şunu okumak, bunu okumak, efendim rükuda şunu, secdede bunu, tahiyyatta bunu, böyle bir zorunluluk yoktur. Herkesin namazı kendisine has olmalıdır. Kendi ihtiyaçlarına göre, kendi dünyasına göre, kendi anlayışına göre, kendi Allah sevgisine, Allah imanına, inancına göre, kendi biriktirdiklerine, birikimine göre namazı olmalıdır. Allah bizim yüreğimize bakar, isteklerimize bakar, ona olan yaklaşımıza bakar. Onun için bu konularda endişe etmeyin, kaygılanmayın. Ne biliyorsanız, ne kadar biliyorsanız, ne düşünüyorsanız, nasıl düşünüyorsanız o şekilde Yüce Rabbimize yakarın ve namazlarınızı o şekilde icra edin, ikame edin ve görün o zaman namazlardan ne kadar feyiz alacağınızı ve görün o zaman namazlar size nasıl istikamet vereceğini.